İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese selamlar olsun. Merhaba, nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Umarım herkes çok iyidir. Herkese selamlar olsun. Bugünkü bizim akşam yemeğimiz böyle kahvaltı türü bir şeyler hazırladım. Zamanım yoktu ve de yemek yapmadım, yapmak istemedim. Tuzlu yoğurt kavurdum, otlu peynir çıkardım, karpuz kestim, yeşil zeytin, siyah zeytin ve iki tane taze ekmek almıştım. Bu defa <laughs> bayat değil, taze ekmek kızarttım. Dört tane yumurta kırdım. Baharat olarak da kimyon, karabiber, süt koydum biraz ve biraz da bir kısmına da biber salçası koydum. Bir kısmına da pul biber koydum. O şekil kızarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurtalı ekmek yaptım. Böyle bu tür kahvaltı türü bir akşam yemeği hazırladım. Her gün yemek yemek sıkıldık artık. Bugün de böyle olsun. Akşam oldu, böyle oldu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.